Git buradan. O çocuk hırsızı yolladı değil mi seni buraya? Çabuk git buradan bak, yaşına başına bakmam, kapının önüne bütün psikopatları yığarım. Hadi!
Çok canın yanıyor değil mi? Hayat herkese adil davranmıyor işte. Bazen ne yaparsan yap. Ne kadar çabalarsan çabala. Tutunduğun dal kırılıyor. Yaslandığın dağ yıkılıyor.
Sen benim ne yaşadığımı biliyormuş gibi sen ne konuşuyorsun ya?
Yok, bilemem. Bilemem ne çektiğini bilemem. Haklısın. Kimse kimsenin çektiğini bilemez. Ben de kendi çektiğimi biliyorum mesela. Senin yaşındaydım hayat bana sırtını döndüğünde. Benim de böyle tatlı bir kızım vardı. Ama baktım kader almış beni önüne sürüklüyor. Ben de bir karar verdim. Kızım da benimle birlikte sürüklenmesin diye. Ben 24 yıl cezaevinde yattım.
Cezaevindeyken uyuyabildiğim gecelerde bazen kızımı görürdüm rüyamda. Sonra birden uyanırdım. Burnumda evladımın kokusu. Deli gibi dolanırdım. Arkadaşlarıma sorardım. Kızım buraya mı geldi? Kokusu var. Kızım geldi mi? Onlar da bana yok hayır rüya gördüm derlerdi. İnsan rüyada kokuyu duyar mı? Ben duyardım. Hala ona hasretim. Ama iyi olduğunu biliyorum. Buraya bir ısıtıcı falan istet. Üşütürsün çocuğu.
İstedim koyacaklar. O kadarını biz de biliyoruz zaten.
Biliyorum yani sana akıl vermek için söylemedim. Bazen istersen Meleği bana getirebilirsin. Dükkan sıcak olur. Buralarda sefil olmasın çocuk.
Ne kadar nutuk attın ya. Anneliği senden öğrenecek değilim.
Yok yok hayır.
Gider misin buradan? Gerçekten alır mısınız ablayı? Ben işime mani oluyor benim.
Bağırma, bağırma çocuk uyanacak kızım. Tamam gidiyorum. Tamam. Hadi. Üşütme çocuğu. Tamam.
Abla, patron soruyor, ne zaman çıkacaksın?
Geliyorum şimdi.
Tamam abla.
Bu ayakkabının da. Melek. Melek. Melek uyan. Hadi kalk kızım, sen benim yanımda durursun. Ayakkabılarını giy. Şöyle oturursun. Hadi çık.
Şule Hanım? Alo. Alo.
Anne.
Turna? Turna, iyi misin?
Ben iyiyim. Merak etme anne.
Alo. Alo.
Anne. Öyle mi?
Benimle konuşmuyorsun. Ama ona anne diyorsun. Benimle niye konuşmuyorsun? Benimle de konuş! Çok seviyorsun onu değil mi? Ben bilirim ne yapacağımı. Ben onu senin hayatından nasıl çıkaracağımı çok iyi bilirim. Ondan sonra görürsün işte kime anne demen gerekiyormuş. Yürü! Yürü çabuk!
Yenge hayırdır?
Karışma sen, yok bir şey. Giy şunu.
Nereye yenge?
Yok bir şey Rıfat. Hadi giy şunu ayakkabılarını hadi.
E bari nereye gittiğini söyleseydin.
Yürü, yolda giyersin. Çık.